Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Bugün ise beyaz iple çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben ilmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. İlmeklerimi atmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, bu şekilde ben ilmeklerimi atıyorum. Modelimiz beş ve kat, pardon üç ve katlarından oluşuyor. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. üç ilmek üzerinde çalışacağım arkadaşlar. Artı iki ilmek de kenarlar için atıyorum. Bu şekilde şöyle bir düğüm atalım. Bakın. Şimdi modelimizin yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Bir ilmek, bakın kenar ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bakın. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Buradaki düz üç tane ilmeğimi düz, üç, ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimizi de örelim. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Yani ön ya da arka. Önce şu an bakın bu şekilde zaten belli oluyor ters veya düzü. Şimdi arkadaşlar yani bu modelin altına aslında lastik ya da e, haroşa yapabilirsiniz. Ben lastik gitmediğim için iki sıra öyle ördüm. Şimdi modelimizi devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada bakın yine terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bu sıramda da yine aynı şekilde tersleri ters, düzleri düz olarak örelim arkadaşlar. Ters ilmeklerimi de ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm bakın. Burayı bir, iki, üç, dört. Haroşemizi bakın dört tane tersini bir, iki, üç, dört tane ters ördükten sonra şimdi bakın modelimizin ön yüzündeyiz. Pardon, arka yüzündeyiz. Bu sırayı ters olarak örüyoruz. Komple hepsini ters örüyoruz arkadaşlar. Düzlerimi de ters örüyorum. Bakın modelimin ön yüzüne geldim. Bakın bu şekilde. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada bir tane düzüm var. Buraya bir doluyorum. Bakın kaç sıra ördük? bir, iki, üç, dört, beş sıra ördükten sonra bir doladım. Buradaki ilmeğimin bakın üç tane düzüm bir tanesini aldım. Bu iki tane ilmeğim kaldı. Bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeği yer değiştirdim. İkisini beraber ördüm. Bakın. Bu örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden geçirdim. Bakın üç ilmeğimi toplamış oldum. Tekrar bir doladım. Bakın buradaki ilmeğim ters ilmeklerim düze döndü şimdi. bir, iki, üç tane düz ördüm. Bakın. Bir doladım. Buradaki ilmeğimi örmeden aldım. Kalan iki tane düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın iki ilmeğimi yer değiştirdim. Ördüm düz olarak. Buradaki örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın. Bir doladım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeklerimi, bakın burası tersti. Şimdi düze çevireceğiz. Yani ters olarak öreceğiz. Pardon, düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç tane düz. Bakın buradaki bir, iki, üç tane ters. Bakın bu doladığım ilmeğimi düz örüyorum. Yanındakini düz. Yine doladığım ilmeği düz. üç tane düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada üç tane tersim oldu şimdi. Yani şu düzdü, terse çevirdik. Buradaki tersi düze çevirdik. O şekilde bakın terslerimi ters, düzlerimi düz. beş sıra örüyorum arkadaşlar bu şekilde. Bakın.
Ters, düz, üç tane düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın bir, iki, üç, bu son sıramız arkadaşlar. Terslerimi ters, düzlerimi düz ördüm. üç. Bakın kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arkadaşlar burası bir, iki, üç, dört sıra oldu. bir, iki, üç, dört. Şimdi arka yüzünde ise full ters olarak örüyorum. beşinci sıramızı full ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç, yani tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Buradaki düz modellerimi terse çevirdim. Ters modelimi düze çevirdim. Tüm ilmeklerimiz şimdi düz burada. Burada bakın bu kenar ilmeklerimi bunları düze çevirdik. Düz olarak örüyoruz. Sadece düz ilmeklerde kesme yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada kesme yaptım. Şimdi ortada yapacağım. Bu düzlerimi düz örüyorum. Bakın tersleri düze çevirdik ya. Onları düz örüyorum. üç tane düz. Bakın. Buradaki ters ilmeklerimi düze çevirdim. Şimdi bir doladım. Bakın buradaki düz üç tane ilmeğimiz var. En baştakini alıyorum. iki ilmeğimi beraber yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne aldım. İkisini beraber ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim bakın. Bir doladım. Buradaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın. Arka yüzündeyim yine. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Bakın buradaki aldığım ilmekleri düz öreceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın buradaki ilmeklerimi ters ördüm. Bakın. Bunları düz öreceğim şimdi. Pardon, ters öreceğim. Düze çevireceğiz yani ön yüzünden.
Ters olarak örüyorum. Bakın bunların üçünü düz ördük. Bunların üçünü ters örüyorum. Buradaki kenar ilmeklerim de ters. Yani tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde dönüşümlü olarak tam e, biraz ördükçe belli olacak model arkadaşlar. Ben video çok uzun olmasın diye e, bu şekilde kısa bir model başladım. Bakın şöyle. Ama sizler için daha büyük bir model çalışma yaptım. Şöyle bakın. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Dönüşümlü olarak bakın. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Bu şekilde şöyle göstereyim bakın. Aslında modelimiz çok güzel arkadaşlar. Beyaz ipte tam belli olmuyor sanırım. Bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.